Ee, pırasa böreği yapacağım. Ee, içinde hiç un olmayacak. Yani bayağı yufka falan değil. Sadece pırasadan yapıyorum. İçine bir tane de havuç koyacağım. Ee, mısır unuyla falan yapıyorum. Bol peynir. Şimdi e, pırasalarımı keseceğim. Bu biraz iriymiş. Bunu böleyim. Şimdi bir tane havuç rendeleyeceğim. Bir su bardağı kadar yoğurt koyuyorum. iki yumurta kırıyorum.
Dünyanın en büyük havalimanlarından biri İstanbul'da inşa edildi. yirmi iki milyar avro gibi rekor bir bedelle yapılan Büyük İstanbul Havalimanı yetmiş altı buçuk milyon metrekare alanda hizmete girdi. iki yüz yirmi beş bin kişiye istihdam demek. Dört etaptan oluşan dünyanın en büyük lojistik merkezleri
Bir su bardağı kadar lor peyniri. Biraz da böyle kokulu yağlı bir peynir koyacağım. Yani açıkçası peyniri ne kadar çok koyarsanız o kadar güzel oluyor. E, lor çok tat, yani çok tadı keskin olan bir peynir olmadığı için. Yani bu arada istediğiniz peyniri koyabilirsiniz. Yani bende lor vardı. Onun için koyuyorum. Bu da böyle Trabzon peyniri, böyle yağlı, e, tadı da çok güzel. Şimdi birazcık da mısır unu koyacağım. Şöyle iki tepeleme. Hı, şimdi tuzunu, baharatlarını da koyayım. Koyduğunuz, e, yani peynir koyacaksanız miktarı ona göre belirlersiniz. Toz biber koyuyorum. Benim şöyle karışık baharatım var. Zeytin baharatım. Bu buna çok güzel olur. Bol koydum. İçinde kekik falan da var bunun. Sadece kekik de ekleyebilirsiniz. Şimdi bu çok kuru oldu. Çünkü ben peyniri de malzemeleri de çok koydum. O yüzden biraz daha yoğurt ekliyorum. Bayağı iki su bardağı yoğurt oldu. Zeytinyağını da ekleyeyim. Yağını çok az tutarak e, bayağı şey, e, yani diyet bir kek bu arada. Benim çok kurtarıcım oluyordu. E, yani bayağı işte istediğiniz kadar yiyin, pişmanlık duymayacağınız bir şey yani. Gayet de doyurucu oluyor. Biraz daha <clears throat> mısır unu koyuyorum. üç çorba kaşığı oldu mısır unu. Şimdi artık bunu bir borcama alacağım. yüz seksen derecede fırında pişireceğim. Buna yağlı kağıt koyacağım.
Barajı da bir virgül sekiz milyar kilowatt enerji üretecek. Şehrin işletmeye alındığında Türk elektrikli tam temel kategorisinde ise
Şimdi üzerine susam koyacağım.
Bu anlayışı, bu tek yol demek ne demek? Bu sadece ekonomik alanda değil, ülkelerin birbirleriyle siyasal daha fazla yakınlaşması. Yılında yetişmesi beklenen
yüz seksen derecede fırına gönderiyorum. Tam bir saat pişirdim. Çünkü benimki bayağı kalın olmuş. Daha ince bir şeye koyulursa, yani daha büyük bir şeye konsa, daha ince olursa daha kısa sürede pişebilir. yüz seksen dereceyle başlamıştım ama sonra iki yüz dereceye getirdim. Pişti bir saatte.
Canım istemiyor.